Sağlık açısından çok faydalı olan sarımsak adeta bir şifa kaynağıdır. Özellikle iç hastalıkları ve cilt bakımından çok sık tercih edilmektedir. Ancak sağlığa sayısız faydası olsa da kokusu nedeniyle birçok kişi tarafından kullanılmamaktadır. Koku sorununu ortadan kaldırmanın yolu da onu çiğnemeden yutmaktan geçiyor. Peki sarımsağı yutmak faydalı mı? Gece yatmadan önce bir diş sarımsağı çiğnemeden yutun. Bakın vücudunuzda neler oluyor. Saçların kuvvetlenmesinden kalp hastalıklarına kadar pek çok sorunun giderilmesinde fayda kaynağı olan sarımsak, yemeklere katmaktan çay hazırlanmaya kadar birçok farklı şekilde tüketilmektedir. Bir bardak su ile yutacağınız bir diş sarımsak sağlık için size çok katkı sunacaktır. Sarımsak yutmak kişilere yüksek enerji verecektir ve gün boyu zindelik kazandıracaktır. Halsizlik ve bıkkınlık gibi sıkıntıların giderilmesinde son derece faydalı. Saç dökülmesi sıkıntısını giderecektir ve saçların parlak olmasını sağlayacaktır. Cinsel gücü arttırdığı için özellikle iktidarsızlık sorunu yaşayan kişilerin sorunlarına deva olacaktır. Saç kıran hastalığa neden olan faktörlerin giderilmesinde faydalıdır. Bu sayede saçların daha güçlü ve gür olmasına da yarar sağlamaktadır. Kireçlenmeye karşı faydalı olur. Vücutta var olan kesik ve yaraların iyileşme sürecini kısaltır. Zehirlenme gibi durumlarda kişilerin yutması fayda sağlayacaktır. Bunun için kişinin ilk önce bilincinin açık olması gerekir. Sarımsak yutmak kişilerde akciğer bronşlarının açılmasında fayda sağlamaktadır. Açılan bronşlar sayesinde daha rahat nefes alınıp verilecektir. Grip, soğuk algınlığı, nezle ve difteri gibi hastalıkların iyileştirilmesinde fayda sağlamaktadır. Kabızlık sorunu olan kişiler için her gün gece yatmadan önce bir diş sarımsak yutulması önerilmektedir. Bu sayede bağırsaklarda bulunan parazitlerin de yok olmasını sağlayacaktır. Hazmı kolaylaştırıcı etkisi vardır ve bağırsaklarda bulunan kurtların düşürülmesinde faydalıdır. Kanın sulanmasında fayda sağlar ve alışkanlığı arttırır. Her gün düzenli olarak sarımsak yutmak kanser riskini engelleyecektir ve çeşitli hastalıklara karşı kişide direnç kazandıracaktır. Doğal bir ilaç olarak görülen sarımsak vücudun ihtiyacı olan mineral ve vitamini karşılayabilecek niteliktedir. Bağışıklık sisteminin de güçlenmesinde fayda sağlayacaktır. Aşırı kilosu olan kişiler için sarımsak çok faydalıdır. Bunun için kişinin her gün sarımsak yutması önerilir ve uygun diyet listesiyle kilo verme süreci hızlandırılabilir. Vücutta bulunan yaraların hızlı bir şekilde iyileşmesini sağlar ve deride bulunan olumsuzlukları giderir. Özellikle gençlerde çok görülen akne ve sivilce gibi cilt sıkıntılarını iyileştirir. Kolesterol hastalığına karşı iyi gelir. Oluşan kanser hücrelerinin yayılmasını ve büyümesini engeller. İdrar söktürücü özellik yaratır. Sarımsak faydasına rağmen aşırı sarımsak yutmak kişilerde mide sıkıntılarına neden olabilir. Özellikle midesinde gastrit ve reflü problemi olan kişilerin sarımsak yutarken en fazla bir diş olacak şekilde yutmaları önerilir. Fazla yutulması halinde midede veya mideye giden yolda tahrişe, yanmaya ve acı hissine yol açabilir. Düzenli olarak kullanılan ilaçlar var. Sarımsak yutmadan önce kişinin doktoruna danışması daha yararlı olacaktır. Emziren anne ve hamile olan anne adaylarının sarımsak yutmaları sakıncalı olabilir.
Bunun için öncelikle doktorlarına sormaları gerekir. Ancak emzirme sürecinde annenin sarımsak yutması süt alan bebekte karın ağrısına yol açabilir. Sarımsak yuttuğunuz zamanlarda karın ağrısı, mide bulantısı, vücutta kızarıklık ve kaşıntı gibi belirtiler gözleniyorsa sizde yan etki yaptığının göstergesidir. Böyle durumlarda kişinin sarımsak yutmaması daha iyi olabilir. Düzenli olarak çiğ veya az pişmiş sarımsak tüketmenin kolon ve mide kanseri başta olmak üzere çeşitli kanser türlerine yakalanma riskinin önemli oranda azalttığı yapılan araştırmalarla belirlenmiştir. Sarımsağın kanser hücresi oluşumu üzerine etkisi alanında yapılan 7 farklı çalışma, sarımsağın kolorektal kanser, kalın bağırsak kanseri riskini %30'a kadar azalttığının altını çizmektedir. Amerika'da 41 bin kadınla yapılan bir çalışmaya göre düzenli olarak sarımsak, meyve ve sebze tüketen kadınlarda kolon kanseri görülme ihtimali tüketmeyenlere göre %35 daha az olduğu ortaya çıkarılmıştır. İçeriğinde bulunan kükürt bileşikleri, çeşit çeşit amino asitler, çinko, A, B1 ve C vitaminleri sarımsağın bağışıklığı arttırıcı bir takviye olduğunun kanıtı. Vücuttaki enfeksiyon ve mikroplara karşı amansız bir savaşçı kesilen sarımsak, antibiyotik kimliğini üstlenmiş durumda. Türlü türlü yan etkileri olan ilaçlar yerine belli oranda düzenli olarak her gün tükettiğiniz sarımsak ile nezle ve soğuk algınlığının önüne geçmek mümkün. Veriler kronik bronşitin etkisini azalttığını da destekliyor. Sarımsak hakkında yapılan tıbbi çalışmalar kan dolaşımını hızlandırdığı, yüksek tansiyonu düşürdüğü, kan şekeri düzenlediği, sindirimi kolaylaştırdığı, afrodizyak etkilerin bulunduğu, sinir sistemi güçlendirdiği, vücudu temizlediği konusunda birleşiyor. Antiseptik özellikleri sayesinde boğaz ağrısından tutun da vücutta olan her türlü enfeksiyonu gidermeye yardımcı olan sarımsak, çoğu kozmetik ürün içerisinde de başı çekiyor. Saç dökülmesinin önüne geçtiği gibi dolaşımı hızlandırdığı ve hücre yenilenmesini hızlandırdığı için saç çıkartıyor. Alerjik bir bünyeye sahip değilseniz sarımsağı nimetlerinden nasiplenmek için belirli bir oranda günlük olarak tüketmekte yarar var. Sadece beyaz sarımsak değil, siyah sarımsağın da göz ardı edilemeyecek faydaları bulunuyor. Amerika, Japonya ve Avustralya mutfaklarında popüler olan siyah sarımsak, fermente sarımsak adıyla bilinmekte ve bir ay boyunca belirli ısıya maruz bırakılarak elde edilmektedir. Bir ay boyunca fermente olan sarımsak form değiştirerek siyah renge bürünüyor. Görünümü tamamen değişen sarımsak, sağlık açısından çok faydalı hale geliyor. Siyah sarımsak içerisinde B1, B6, C vitamini, kalsiyum, fosfor, manganez, kükürt, allil sülfür ve oleum alisin vardır. İçerisinde yer alan oleum alicine maddesi penisilinin aktivitesine eşit miktardadır. Antiseptik, antifungal, antiviral, antioksidan ve antibakteriyel bileşenleri bulundurur. Asya ve Avrupa mutfaklarının vazgeçilmezi olan siyah sarımsak, fermentasyon işlemi sonucunda kansere karşı önemli bir etki sunar. Kolesterol seviyesini düşürür. Antiseptik özelliği sayesinde vücudunuzu koruma altına alır. Kronik hastalıklara, dolaşım sistemi hastalıklarına ve Alzheimer hastalıklarına karşı etkilidir.
Sarımsağın şifalı özellikleri binlerce yıldır doğal tıbbın bir parçası olarak bilinmekte ve kullanılmaktadır. Sarımsak oldukça etkili bir şekilde enfeksiyon ve hastalıklarla savaşan antioksidan gibi güçlü bir antibiyotiktir. Özellikle iç hastalıkları ve cilt için çok tercih edilen sarımsağı tüketmek için en uygun zaman sabah saatleridir. Ramazan ayında sarımsak tüketimi ne kadar önemli olduğunu bu video ile daha iyi anlayacaksınız. Özellikle siyah sarımsağın saymakla bitmez. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Mutfaklarımızın vazgeçilmezi sarımsağın aynı zamanda iyi bir enerji kaynağı olduğunu biliyor muydunuz? Mısırlıların piramitleri inşa ederken enerjilerini yükseltmek ve hastalıklardan korunmak için sarımsak kullandı. Ramazan'ı daha enerjik ve dinç geçirmek isteyenler iftar veya sahur saatlerinde sarımsak tüketilmeleri öneriliyor. Her akşam mutlaka sahura kalkılmalı ve uygun besinler tüketilmelidir. Tam buğday ekmeği, yumurta, süt ürünleri, ceviz ve badem daha geç acıkmanızı sağlar, tokluk hissi verir. Daha enerjik ve dinç olmak istiyorsanız size siyah sarımsağı tavsiye edebilirim. Siyah sarımsak enerjinizi arttıracak ve doğal moral kaynağınız olacaktır. Siyah sarımsak aslında bildiğiniz sarımsağın fermente edilmiş halidir. Fermentasyon sırasında kokusu ve acı tadı kaybolurken besin değeri artar. Vitamin ve mineraller dahil yararlı 200'ü aşkın bileşik içerir. Yüksek enerji verir. Tansiyonu ve şekeri düzenler. Aynı zamanda antioksidan özelliktedir. Uzmanlar siyah sarımsağın Ramazan ayında görülebilecek mide yanması şikayetlerinde yardımcı olabileceğini ve doğal mide koruyucu olduğunu kaydetti. Antiseptik, antifungal, antiviral, antioksidan ve antibakteriyel bileşenleri bulundurur. Asya ve Avrupa mutfaklarının vazgeçilmezi olan siyah sarımsak, fermentasyon işlemi sonucunda kansere karşı önemli bir etki sunar. Kolesterol seviyesini düşürür. Antiseptik özelliği sayesinde vücudunuzu koruma altına alır. Kronik hastalıklara, dolaşım sistemi hastalıklarına ve Alzheimer hastalıklarına karşı etkilidir. Siyah sarımsak içerisinde B1, B6, C vitamini, kalsiyum, fosfor, menganez, kükürt ve oleum alisin vardır. İçerisinde yer alan oleum alisin maddesi penisilinin aktivitesine eşit miktardadır. Siyah sarımsak diğer faydaları şöyledir. Bağışıklık sistemini güçlendirir, hücreleri yeniler, beyaz sarımsağa göre daha fazla antioksidan içerir, kansere karşı koruyucudur, damar sertliğine karşı tedavi edicidir, kalp ve damar sağlığını korur, beyin hücrelerini serbest radikal hasarına karşı korur.
Hafıza bozuklukları semptomlarını azaltır. Alzheimer ve romatoid artrit, kronik hastalıklar ve dolaşım sistemi hastalıklarını önleyici ve tedavi edicidir. Hepatoprotektif etkilidir. Diyabet semptomlarını iyileştirir, enfeksiyonlarını önler. Kronik böbrek rahatsızlıklarında tedavinin toksik etkisini azaltır. Serbest radikallerin vücudumuza ve cildimize vermiş olduğu zararları önler ve ortadan kaldırır. Sindirim ve dolaşımı arttırır. Tansiyonu düzenlemeye yardım eder. Doğal mide koruyucudur. Hiperlipidemi ve hiperglisemi durumlarını önlemeye yardımcıdır. Yaşlanmayı geciktirir. Antialerjiktir. Saç ve cilt sağlığını korur. Yorgunluğu önler.